Hemen bir izleyicimiz hatta. Alo. Alo, hoş geldiniz efendim. Alo, hatta mı arkadaşlar? Alo.
Buyurun.
Muhsin Bey, Muhsin Yılmaz Konya'dan.
Efendim buyur.
Hayırlı kandiller efendim.
Buyur. Efendim iyi günler, hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Buyurun.
Hocam ben bir soru soracağım ama müsaade edersen tabii.
Dinliyoruz. Estağfurullah, dinliyoruz. Buyurun.
Şimdi namaza gidiyoruz, camiye namaza gittiğimiz zaman iki rekat sessiz, üç rekat sesli oluyor. Acaba Peygamberimizin zamanından beri devamlı geliyor bu? Yoksa bu kuralı Peygamberimiz mi koydu?
Neydi bir daha sorun? Nasıl iki rekat, üç rekat?
Şimdi evlen ve ilkindi namazları sessiz kılınıyor.
Cemaatle kastediyorsunuz. Cemaati diyorsun.
Cemaatine, cemaatine camiye gidildiğinde evlen ve ilkindi namazları sesli kılınıyor.
He, öğle, öğle sessiz. He.
Akşam, yatsı, sabah namazları sesli kılınıyor.
Evet.
Evet.
Şimdi bu kuralı Peygamberimiz mi koydu? Peygamberimiz bu kuralı koyduğunda acaba neyi düşünerekten koydu?
Ya da ben de ilave bir soru yapayım hocam. Sessiz kılınmak zorunda mı?
Evet.
Bir onu da soralım.
Sessiz öğle namazını, ikindi namazını, e, farzlarını ve zaten sünnetlerin hepsi sessiz kılınıyor.
Evet.
Bunları sessiz kılmak vaciptir. Sesli kılarsan sehiv secdesi gerekir.
Ha.
Ee, akşam yatsı sabah namazının sesli kılınması vaciptir. E, cemaat yapmışsan e, cemaat halinde imamın sesli okuması vaciptir.
Evet.
Sesli okumazsa sehiv secdesi gerekir. Niye böyle olmuş? Peygamberimiz zamanından beri böyledir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a namaz böyle emredilmiş. Şöyle bir tevil var. Beyefendi onu soruyor. Ee, büyük ihtimalle kendi aralarında tartışmışlardır. Bir de hocaya soralım demişlerdir. Hiçbir faydası yok bu sorunun bence aslında ama yine de cevaplayalım. Ee, kafirler, müşrikler eziyet ediyorlardı. Ee, Müslümanlar Kur'an okuduğu zaman, namaz kıldıkları zaman gündüz vakitlerindekiler duyulmasın ses diye. Erkam bin Erkam'ın evinde Peygamberimiz ilk defa orada insanlara namaz kıldırıyordu. Ona gündüz kıldıkları namazda sessiz okuyorlardı. Beş vakit namaz zaten Medine'ye hicretten bir buçuk sene önce farz kılınmıştır. Böyle bir yorumu var. E, bu olmasa bile Namazı niye üç, akşam namazını niye üç rekat kılıyoruz sorusunun cevabı neyse bunun cevabı da o. Böyle, namaz böyle.
Böyle olur.
Beni nasıl kılıyor gördüyseniz öyle namaz kılın demiş Peygamberimiz. Biz ondan böyle gördük. Ashab-ı kiram öyle gördü. O gün bugündür böyledir.
Evet.
Değişmez yani.
Muhsin Bey, var mıydı başka sorunuz? Alo.
Efe, efendim teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.
Hadi Allah'a emanet ol.
Rabbim Allah'ım.
Sağ olun.
Sağ ol.
Konya'ya selamlar efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.